Korkutan kaza işte tam bu noktada yaşandı. Otomobil oto yıkama dükkanına uçtu. Kazada üç kişi yaralandı. dört araçta da hasar meydana geldi. Kaza on iki Ağustos günü Ankara'nın Sincan ilçesindeki işte tam bu noktada yaşandı. Burası Ankara Ayaş yolu. on iki Ağustos akşamında sürücü kameraman arkadaşım Serdar Eke Yılmaz'ın ekranlara getirdiği kaldırımda kontrolünü kaybetti. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek hızlı bir şekilde işte tam bu noktaya kadar geldi. Buradaysa araba adeta uçtu. Kaldırımın üzerinden ağacı da yıkarak hemen sol tarafımda gördüğünüz oto yıkama dükkanının üzerine uçtu. Tabii o esnada dükkandan çıkan bir araçta kazadan son anda kurtar, kendini kurtardı. Kazada üç kişi yaralandı. dört araçta da e, hasar meydana gelmişti. Tabii kaza sonrası işletme sahibi de önlem aldı. İki tane beton blokları bir daha böyle bir kazanın yaşanmaması için bu noktaya koydu. Tabii kazanın şiddetinin iki net göstergesi var. Hemen onları da ekranlara getirelim kameraman arkadaşımla beraber. Bakın, kaza sonrası ağacın biri tamamıyla kopmuş durumda kazanın şiddetinden dolayı. Şu anda o ağacın da görüntüsünü ekranlara getiriyoruz. Tabii kaza öncesi aslında burada bir de demir parmaklıklar, demir teller vardı. Hemen onları da görüyorsunuz. Bakın sol tarafımdaki demir tellerde kazanın şiddetinden sonra tamamıyla kullanılamaz hale geldi. Tabii kazada korkulan olmadı. Hiç kimse hayatını kaybetmedi. Onun altını çizelim. üç kişi yaralanmıştı. O üç kişinin de durumunun iyi olduğunun altını çizelim. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Burası aslında oldukça işlek bir yol. Bu Ankara'nın Ayaş ilçesine bağlanan bir yol ki şu saat itibariyle de trafik hala var. Kazanın olduğu saatlerde yine burada yoğun bir trafik vardı. Onun altını çizelim. Kazada üç kişi yaralandı. dört araçta da hasar meydana geldi. Kazanın detayları da bu şekildeydi diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.